Brother.
Herkese merhaba arkadaşlar.
We're gonna be all right.
Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir.
Did you call Dunn's wife?
Evet arkadaşlarım, Battlefield 4 videosuyla tekrar sizlerin karşınızdayım.
Haven't gotten around to that yet, Pac. What am I supposed to say? It's not like he died a peaceful death, and I'm not gonna lie about it.
Siz bu videoyu izlerken ben askerde olmuş olacağım.
Irish!
3 aylık askerdeyim malum bildiğiniz üzere. Bunları size söylemiştim.
Sorry, miss.
Ve sizlere video stoğu yapıp paylaşacağımı da belirtmiştim.
I swear this shit is all fucked up.
Ben askerdeyken belli aralıklarla bu videolar sizin karşınıza çıkacaktı.
Cops are jittery. Just gonna drive through the shitstorm and pick up the prize, right?
Hem sizleri kaybetmemiş olurum, hem de YouTube'da da etkileşimim azalmamış olur.
Waltz through the raindrops. Right, Recker?
Hem de sizlerle ben yokken bile
She'll go for a cup of coffee.
Hey, mobilize infantry on the scene.
hasret gidermiş oluruz. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi bu videoyu siz izlerken ben askerde olmuş olacağım.
Roger that. These motherfuckers eyeballing me.
Stack natural.
Natural.
Umarım keyifleriniz yerindedir.
You hear that shit, Wreck?
Bol bol yorumlarınızı bekliyorum.
Fuck, I look Chinese to you, Pac?
Anybody got a visual on the building?
We're not going in a minute we get your way out of this.
Abone olmayanlar varsa da abone olursa çok çok sevinirim. Sizlerin desteğinize her zaman ihtiyacım var.
Okay, I'll make a left. Left here.
Evet, Battlefield 4 oynuyoruz.
Coming through!
İkinci bölümdeyiz arkadaşlar.
Think we're okay.
Ortalama 25-30 dakikalık bir video olacak tahminimce.
I got a visual on the building. What floor are we going to? And how many VIPs did Garrison say?
Oyunumuz Türkçe.
3 with Kovic?
Full grafikte ve RTX 4080 ile
Kovic and two locals.
And hey, easy, easy, calm down.
oynayacağız. Bir önceki bölümde Azerbaycan'daydık.
We gotta make a left. The building's to the left.
Şimdi ise Şanghay'dayız galiba. Çin'deyiz. Bu bölümde çok keyifli geçecek.
Shit, we're stuck. We gotta leave the van, guys. Continue on foot.
Hepiniz hoş geldiniz.
Copy.
Come on, Recker.
İyi seyirler arkadaşlarım. Evet. Aksiyon, macera başlasın. Hadi bakalım, sivil geldik. Otele ulaşmamız gerekiyor. BF3 serisini bitirmiştik.
Lock. Pack.
Ve BF4'ü de hemen vakit kaybetmeden yapacağımızı söylemiştik.
Let me see.
Nasip kısmet bugüneymiş. 26 Şubat tarihindeyim. 12'ye 6 var. Yani gece 12'ye 6 dakika var. Ve bu videoyu da sizlere çekiyorum. Sizlerle de videoyu paylaşacağım.
What are we gonna do? Running in on foot is one thing. Getting out
Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız?
Relax, Pac.
VIP'leri çıkartacaklar muhtemelen.
Get to the balcony. Leave it to me.
Tamam, bizim için hiç sıkıntı yok abicim. Buradan yukarı mı çıkacağız?
Get a bird's eye what's ahead.
Ben mi? Tamam, ilk ben çıkarım, hiç sıkıntı yok. Şangay şeyinde, yani Çin'de bir iç savaş vardı, bir şey vardı. İç karışıklık vardı.
That helo did not bode well.
Hedefimiz de bu karşısı arkadaşlarım. Dayalı konuşun artık.
Shit. We've said nothing about Chinese spec ops.
We should get over there.
Ana, Çin özel kuvvetleri orada. Dayı hadi gidelim.
Across.
Wrecker, it's nice and quiet.
Aynı zamanda Vanguard videosu çekmiştim arkadaşlarım. Bunları hep her videoda dile getireceğim. Oyunun editini yapmadım ama çünkü o ara askere Siken belanı kaçılsana be birader ya. Nasıl ineceğim ben oradan? Askere gitme düşüncesi hiç yokken Vanguard videosu çekiyordum.
That helo does not bode well.
Orada o videoları da hemen editleyebilirsem 3 aylık zaman zarfında hepsini belli aralıklarla paylaşacağım dostlarım. Dayı vallahi düşmeyen bak. Ha düşmedik lan. Heh, gel dayıcım. Şimdi gizli gizli gidelim. Çan çin çun çon. Konuşuyorlar çan çin çonlar. Hadi dayı, neyi bekliyoruz?
If the spooks missed this, they may have missed other stuff. Gotta let Valkyrie know.
Bana ben mi gideceğim? Aha buradalar.
Fortress, Tombstone 4.
Tamam.
Message over.
Tamam, mesaj var.
Sit rep as follows. Large buildup of Chinese military around target Looks like spec ops.
Çin ordusu tarafından kuşatıldı. Tamam, burası aslında Şangay, yani Çin özerk bölgesi tahminimce.
Numbers unknown at this time. Over. Solid copy. 4 out.
Kendi içinde bir şeyi var. Ağırlığı var. Burayı işgal ediyorlar belli. Şimdi gidelim.
Move, move, move!
Ha mu mu tamam mu mu mu. Dayılar burada tamam. VIP'lere ulaşmamız lazım. Tamam hatırladım. Burada önemli bir birisi var arkadaşlar. O birisine yetişmemiz lazım ki kurtaralım.
Press the elevator.
Come on, Recker.
Bize yardım sağlasın. Sanırım şeydi ya. Heh.
Fuck is that? Hotel guns?
Kraliyet üyesi miydi? Öyle bir şey olması lazım.
Get us to the hotel.
Yeah, I don't see it. VIPs are on the top floor, so Skybar, Sky Bridge, that sounds about right.
Gerçi var mı lan Çin'de öyle bir şey?
Skybar was on the fucking roof.
We really need to call Dunn's wife.
Tamam o zaman gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
I know. It's just...
Bu bölüm de zevkli arkadaşlar.
Door!
Ana!
Wrong floor, wrong floor!
Ana yanlış kattayız. Allah belanızı versin sizin. Adamları uyandırdık ben.
Shit. They just invaded fucking China.
We ain't using that route out.
Any alternatives?
Başka yol var mı ki?
No. Stay alert, stay alive.
Aha silah şeyi de var burada. Tamam. Şunu siktir et. UMP varmış. Pompalı alak ya.
Irish Wreck, look at this.
Tamam.
What are they expecting?
Hadi. <clears throat> Bombamız var mı? Vardır ya, sıkıntı yok. Tamam bu işler böyle. Tamam pompalı manyağı yapacağım bunları. Pompalı manyağı yapacağım. Nerede onlar?
Gel bakalım birader. Anam anam anam, ölmeyelim.
Please stop getting shot at.
Bu yavşaklar nereden saklanıyor ki? Dayı öldür şunu, yeter daha. Elin çin. Aha bunlar da burada. Dayı sen ne ara geldin? İpneye bak ya. Çık yukarı ya. Çık yukarı hadi. Şu kapı açılmıyor mu? Vallahi açılmıyor. Tamam, oraya gitmeyeceğiz zaten ya. Şuradan gideceğiz.
Is that all of them?
Heh.
Yeah, I think so.
Come on, up to the VIP lounge.
Gel dayıcım. VIP katına çıkalım hadi, gözünü seveyim. Ha, demek ki oradan çıkacağız. Tabi açılmamış o zaman ya. Çok normal.
Darn it. Security gate.
Back with the magic.
Give me a second.
Nasıl yapacaksın? Bunu ben de yapabilirdim. Aha bak bir şey geliyor. Allah, yakalandık.
Crap. Not good.
Bizim diğer arkadaş nerede?
Recker, watch the windows and get ready. You got any of them claymores, Wreck?
Mayınlar mı? Mayın ne bileyim kankacım. Mayın mı alacağız? Aldık. Mayınları mı yerleştirelim? Yerleştirelim. Onlar gelene kadar.
Get into position.
Tamam.
Incoming on the balcony.
Tamam dayıoğlu. Tamam, her şeye koyduk. Ananız. Anam anam anam, önüm karardı. Aydınlandı daha doğrusu. Kankacım ne yapacağız biz bu şeyde ya? Ayı manyağı olduk bak. Oo tamam, mayını koyduk ya.
Let them come to us and we gun them the fuck down.
Ölsene ipne. Oğlum bu BF'de de harbi adamlar gözükmüyor bak.
Make it count, bro.
VIP'lere ulaş. Tamam ulaşacağız da.
Shit, that's the helo. Pac, hurry the fuck up.
Oğlum. Kim sıkıyor öyle ya?
Keep shooting, Recker.
They just keep coming.
Dayıcım yardım et bize. Tamam mı? Hadi bakalım. Şu kapıyı açsa adam. Hemen çıkacağız da. Gidemiyoruz ki. Hah, mayına sen gir. Çıkar ayağını. Tamam.
That's it, we're clear!
Temiz mi? Hadi gidelim ya. Gel dayı gel.
Come on, Red.
Oğlum gelsene.
Clear to go.
Heh tamam. Mayını kurmuşuz buraya. Hadi dayı. VIP'lere yetişeceğiz hadi.
Whew, piece of cake.
Çocuk oyuncağımı 2 saat bekledik daha burada. Gel dayı gel.
Should be a staircase right here. Everyone okay? You good, Wreck?
Hadi dayı. Oğlum kimse yok lan gel. Dayı neyi bekliyorsun?
Floor 41.
Gel.
Ready? Go, go, go.
Allah Allah ne salaklar ya. Ha bak burada işte biliyordum ben adamların burada olduğunu. Bizim VIP'ler bomba kurmuş.
My God.
Our VIPs?
38. Oh, no.
Aradığımız oda bu. Aç kapıyı.
Jesus Christ.
Holy cow. Nobody's alive in there.
Yok oğlum yaşıyor yaşıyor merak etme. Aa bu odaymış.
Takes time to shoot your way through a search party making their way up the building.
Kovic. Gel Kovic.
Why do you think I moved rooms?
If you can move Kovic, what the hell you need us for?
Crossing the hall's a bit easier than crossing the street. Get in here.
Hadi. Dayı ne yapacağız şimdi onu bana söyleyin.
Come on, where's the van?
Van, you can't take the street.
Minibüs mü?
Chinese military is
Helikopter lazım bile. Helikopter hadi hadi.
Who are these VIPs?
Bak konuşamadım bile bak.
Very important people. Significant woman and her husband. We're getting them out in one piece. That's all you need to know.
Bu Kovic abi ben bir yerden tanıyorum ama.
I'm Hannah. This is my husband. Thank you for coming.
Tipi bana benziyor.
Excuse me, sir. Pardon me, ma'am. Do you speak English?
Heh.
You all right?
Tamam bizim aradığımız.
老公，你别说话，你别动，你需要好好的休息。
Çinli yenge ile
My husband is injured. He needs rest.
Çinli önemli biri.
Hey, no time for rest. I spotted choppers on the roof. We have to move now.
Then we go up.
Adamın gözü mözü mahvolmuş. Yok.
What?
You can take it, I can fly it. Like it or not, that's the plan. Unless you got an option, Sergeant.
What are we stealing choppers now?
Vay adam asker
Are you done? My husband needs treatment.
All this violence.
çıktı.
Where does it lead to, Sergeant? This is not what...
Thank you for coming, Sergeant. I'm so grateful you are here.
Teşekkür ederim ablacığım. Sağ ol. Ne demek?
Now, move. Move!
Şu
Ready.
Go, go.
dayı da sakatı da alın yanımızdan.
Heads down. Stay close.
Let's go, Recker.
Hadi şimdi çıkacağız buradan, değil mi? Çıkalım. Ona göre muamelemiz olsun. Çatıya ulaşacağız.
Doesn't work, we're fucked.
En zor kısım bu. Hadi bakalım nasıl yapacağız acaba?
No choice now.
Nereden?
You clear the way.
Sir, ma'am, wait here.
Tamam, çatı bende. Rahat ol sen. Hiç merak etme.
Yeah, all right, we go up.
Sergeant Recker, secure that helicopter.
Tamam dayıcım, sen rahat ol. Evet arkadaşlar, videoyu beğeni atmayı unutmayalım.
Recker, the door.
Heh, açtım kapıyı. Şu an burası temiz. Bekleyin biraz daha bakayım. Aha, biri var burada dayı. Tamam. Bunu aldık. Tamam. Etrafta başka kim var? Şurada var. Aha, bizi buldular. Tamam. Aha. Anam. Bunlar ne fırlattı böyle? Biri bize komplo kurmuş oğlum. Kim komplo kurdu bize? Bak, komploları sevmem. Hemen helikopteri güvene alalım. Ama burada çok çatışma yaşayacağız ki ya. Oğlum bu yavşağı öldür. Almışsın eline silahı Kovic. Bir boka yaramıyorsun ha.
Fuck, is the helicopter secured?
Ha, güvende güvende. Bir bakalım. Aç kapıyı. Ha.
Now! Come on, come on!
Ha, o sakat abiyi de götürün gitsin.
Let's go, let's go, let's go!
快快，快上来，
Allah belanı vermesin senin ya.
快
Allah belanızı, sizin yapacağınız işe tüküreyim ya. Bok gibi plan, aynen öyle. Oy. Adamlar çok sağlam geldi ya. Sizin yapacağınız planı. Asker olmayandan böyle bir plan beklenir. Ne var burada? Silah var. Boş ver silahı ya. Silahımız var bizim. Her yer ışık zaten, göremiyorum. Tamam, pompalı manyağı. Şangay gümüş. Tamam, Şanghay'dayız. Biliyoruz ya.
Fortress Tombstone 4. No 4 Fortress. Roger. VIPs are inbound in a seized 18-wheeler.
Tamam, aldık mı? O adam inşallah yaşar ya.
One of them needs immediate medical attention. We are still in the tower, sir. Looking for an alternate exit. Over.
Tamam, bizi kim çıkaracak?
They're so messed up.
Nehre doğru ilerleyin.
Copy that.
Dayı nasıl çıkacağız oradan ya?
Out.
Adamları götürdük, biz kaldık ya. Ya oho. Olmadı ama bak böyle.
Jesus Christ.
Hey dayı.
You ever get claustrophobic in this thing?
Toparla kendini.
Man, Pack, it's not the elevators that bother me.
Asansörler değil.
Can't take it.
Yükseklikten korkuyor.
Are you fucking kidding me?
Ve bu yükseklikten ölebilir mi bir ara? Belki videoların en sonunda, serinin sonunda.
Good freaking sign.
Yüksekten belki düşebilir, ölebilir. Olur ya. Ufak ayrıntı her zaman önemlidir.
Good. I'll take
Let's go, Recker.
Ana. Aha indik.
That what I think? Now that's what I'm talking about.
Fortress Tombstone 4. Say again last.
Ver la. 30 dakika mı?
Chop up above the plaza.
Quickest way is east. Down the main street.
Bu pompalıdan çıksam mı? Yok ya, pompalı iyi. Kalsın. Dayı ben savaşmak istiyorum. Hadi. Limana ulaş.
Can't wait for it to leave.
Tamam, bıçakla. Ve şimdi kaç. Run kardeşim, run. Tamam mı? Run, topuk yap, topuk. Hiç uğraşma. Ha, helikopter bizi bulmasın yeter. Aha. Dayı nasıl çıkacağız buradan? Tamam. Tamam. Bizim hedefimiz burası değil mi? Yani burası. Yanlış bilmiyorsam burası. Anam. Anam buraya gireceğiz.
All right, watch the corners.
Tamam. Herkes bizi arıyor şu an. Herkes bizi arıyor. Vallahi kovalamaca var şimdi şu an. Ana abla düştü la. Buradan da nereden düştü o? Dayı gel.
Push on! Break contact! We gotta move!
Dayı gel gel. Irish vursana bunu ya. Tamam, patlat şunları. Kendi kendilerine patlasınlar.
Buraya mı?
Yeah, we're good.
Gel dayıcım.
Gotta get together.
It's following us.
Heh, tamam.
Come on, keep moving.
Motherfucker. Tamam motherfucker. Şuradan mı atlayacağız? Aman siviller dikkat edin.
I think so.
Don't see it coming after us.
Heh, kaçtılar mı? Tamam. Ya da biz kurtulduk. İlk bölüm Bakü'deydi.
Here.
İkinci bölüm Şangay'da.
Almost at the river, right?
Bakalım bir sonraki bölüm neredeyiz?
Whoa. It's a war zone.
What the fuck's going on down there?
Dayı orada birileri var.
Come on.
Jeez. This is turning into a civil war.
İç savaş zaten. Ana. Ablam uzak durun buradan.
Man, this place is out of control.
You preaching to the choir.
Thank you. In here, please help us. We need your help to get to the river.
Ha siz de mi?
他们是自己人，我们留在这观察情况。
Tamam. Aferin lan Çinli. Teşekkürler ama kaç bir de geçeyim.
Americans, good. We can use your help.
Amerikanlar güzel. Vay ibineler vay.
Get in here.
Eyes open, Recker.
Ana.
Relax, Pac. These are hardly bad guys.
Kızım sen de öleceksin. Dikkat et kendine bak.
How are you? Nihoma?
你是 谁？女儿，离开窗户旁边。
It's okay.
Stay away from the window. 太危险了。
Ha pencere doğru diyor.
We're trying to get to the river. Chang's forces have tanks. No one gets in or out of the city.
Çengin askerleri tamam.
Any anti-tank rockets around?
There's one.
Az siktir canım. Şurada var. Nerede?
People are fighting back. Chang's forces are too strong. We're trapped. We could use your help.
Halkın nasıl direniyor ki?
Stay here, protect your kid. Come on, Recker, let's move.
Tamam move move.
See the tank wreck?
Tankı gördüm ben, hemen patlatacağım onu.
We need explosives to punch through its armor.
Ama patlayıcı nerede var? Sessiz mi? Tamam. Bak mermin de bitmek üzereymiş. Allah kahretmesin.
How we doing on time?
Not good, I think.
We take it out and secure a river transport out the city.
That patrolling armor, it's in our way.
Heh. Pompalının da mermisi bana yetmez ki.
What about that building?
Şu binanın içinde bir şeyler var gösteriyordu ama. Artık düşman silahını çalacağız yerden. Yapacak bir şey yok. Tank nerede acaba? Burada bir şey var gözüküyor da. Ne ki o? Ha. Mayın. M2 Slam. Ortalığı Suriye'ye çevirir. Kanka bunu ben C4 yapayım. Tamam. Tamam. C4. Adam nerede? Düşman tankı nerede? Aha burada.
Nerede o? Burada.
Rear armor is the weakest. Park on the back of it. Coming at us.
Kaç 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 kaç, patlatacağım. Ölmedi mi o? Anam. Patlaması lazım onun. Tamam, şimdi patlayacak o. Çok güzel. Aferin lan. Aferin. Bir tane daha mı? Ananı avradını. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Gelsin bu böyle patlasın. Patla patla. Gel kardeş. Gel bakalım.
Wrecker, give him whatever you got.
Nerede o? Patladı mı? Patlamadı. Tamam. Nice oğlum. Çok güzelsin. Haydi çıkalım buradan.
Let's head down to the water and get out.
Elit dürbün de kazandık. Okey to. Çok güzel.
Come on, we need to hail a boat. Hey, we've got civilians here.
Hey dostum.
Please.
Yardıma gel.
What's he saying?
Aha.
I think they'll help us.
Bakalım tekneden sonra bir şey olacak mı?
Recker, you first.
Ben mi? Tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlarım. Videoyu biz burada sonlandıralım.
Come on, get on board!
Çünkü burada biraz uzun olabilir. O yüzden güzel bir yerde sonlandıralım ikinci bölümü. Bir sonraki bölümde tam bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve belki o videonun 5.
Recker, you first.
dakikasında falan bu bölümü geçmiş olup bir sonraki bölüme geçeceğiz oyun içerisinde. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım. Ben askerdeyken bu videoyu izlemiş olacaksınız.
Come on, get on board!
Tekrar belirteyim. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı, videolara beğeni atmayı unutmayalım. Hiçbir yere ayrılmayın. Haziran ayında görüşürüz arkadaşlarım. Bay bay.